Merhaba arkadaşlar, ben Jet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni karakter olan Amber'ı nasıl bedava bir şekilde alabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Her neyse, uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gerekenler şunlar. Arkadaşlar ben birazcık taktiği değiştirdim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, buradan Brawl Pass'a geliyorsunuz ve görevlere tıklıyorsunuz. Bir tane görev yapacaksınız arkadaşlar. Ben hangisini yapayım? Hmm. Hangisini yapalım? Fark etmez bu arada arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben bunu yapmak istiyorum diyeceğim. Şu anda kullanılmıyormuş. Tamam, güzel. O zaman Gale aldım arkadaşlar. üç tane maç atılması gerekiyormuş. Hemen atalım.
I'm burning up, I'm coming down like an asteroid crashing into Earth. I'm spinning out, I'm spinning out of the orbit, shooting off and it hurts. Oh, I'm so sick and tired of waiting, trying to live in a daydream, leaving it all behind. Oh, and it's getting harder to face it, growing up, I can't take it, letting it all unwind. Take me back to the day when I could just run away. It's all made up anyways, no one really knows. Oh, I'll figure it out someday. I'll lose a few, it's okay. At least I'll know the words to say for once in my life. I will run as fast and far as I wanted, live the life that I should have started.
Evet arkadaşlar, tüm maçlarımız bitti. Şimdi ne ara bitti diyeceksiniz. Arkadaşlar ben buraları kestim, hani fazla uzun olsun istemedim video. Hani yaptım yani arkadaşlar, görevi görmüş olduğunuz gibi görev bitti. Şimdi arkadaşlar ilk başta ne yapmamız gerekiyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ilk önce birincisi olarak bir uygulama var. Adı PyQuest, zaten şu anda ekran çıkmıştır arkadaşlar. Bu uygulamayı bir iki kez tanıtmıştım. Tekrar tanıtıyorum arkadaşlar çünkü gerçekten çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Arkadaşlar uygulamada size soru soruyorlar. Siz de soruları cevaplıyorsunuz. Karşılığında da hani örnek vereyim, bir miktar para veriyorlar size arkadaşlar ve bunu iki yüz lira olduğu zaman çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat normal bankamatikten değil de yani Play kod olarak size veriyorlar arkadaşlar. Yani Google Play bakiyesi olarak veriyorlar. Siz de buradan gelip arkadaşlar bedava bir şekilde Amber alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bunu yapmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi arkadaşlar uygulamayı indirdik falan filan. Bu süreç içerisinde arkadaşlar uygulamayı indirdiniz.
Yani uygulamayı indirdiniz. Bu süreç içerisinde ben beklemek istemiyorum, hemen almak istiyorum diyorsanız da bunun taktiklerini de vereceğim. Arkadaşlar şimdi ilk başta kutu biriktirin. Gerçekten o kutuyu biriktirmenize gerçekten çok ihtiyaç var. Çünkü eğer hemen çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar kutuları biriktirmeniz gerekiyor. Gerçekten kutuları biriktirin arkadaşlar. Biriktirdikten sonra arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Ama ben tekrardan anlatmak istiyorum bilmeyenler arkadaşlarımız varsa. Arkadaşlar siz uygulamadan kazanmaya devam ediyorsunuz. Ve kutularınızda bayağı var ve siz diyorsunuz ki hani ben e, Brawl Pass almadan önce hemen Amber'ı çıkarmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar yapmamız gerekenler şunlar. Kutunuz olduğu için arkadaşlar örnek vereyim, Brawl Pass'ta bir on tane kutunuz var arkadaşlar. on tane kutunuz var ve siz arkadaşlar e, on kutunuz var değil mi? E, orada kafam karıştı. Örnekte vereyim. Kupa yolunda da on tane daha var. Bunları açmadan önce arkadaşlar ilk başta bakın ilk başta e, şu anda Amber yok ama geldiği zaman arkadaşlar aşağıda açılmayan savaşçılar var değil mi? O aşağıda açılmayan savaşçıların, şimdi arkadaşlar atıyorum aşağıda o karakter var değil mi? O karakterin üstüne arkadaşlar beş kez basın. beş kez basın. Bastıktan sonra arkadaşlar direkt kutuları açmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Buradan arkadaşlar geliyorsunuz ki Amber burada olacağı için arkadaşlar bunun üstüne on kez basıyorsunuz. Tabii ki de ben şu anda buna basıyorum ama burada arkadaşlar on kez buna basıyorsunuz. Bu şekilde basıyorsunuz yani böyle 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 hani zaten o şey çıkacak. Daha sonra arkadaşlar buradan alt renginizi de hani Amber'ın rengine göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Amber kırmızı değil mi? Ben mesela bunu yaptım. Daha sonra arkadaşlar burası burayla işimiz bitti değil mi? Hatta arkadaşlar şu falan yapın eğer yoksa şu anlık <laughs> kafam karıştı. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de ayarlara geliyorsunuz ve buradan bunları kapatıyorsunuz. Daha sonra bunu açıyorsunuz. Daha sonra buradan dil ve konumu değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Ben konum şu anda Albanya'ymış. <laughs> ee, o eski videodan kalma. Arkadaşlar konumu e, siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben konumu eski haline döndüreceğim arkadaşlar. Bulabilirsem tabii ki de şey, şey. Ha tamam buldum. Arkadaşlar konumu siz farklı bir şekilde yapacaksınız. Dili tabii ki de hemen değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Çince. Çince yapıyorsunuz. Çince yapıyorsunuz, evet. Çince yapalım. Evet arkadaşlar Çince yaptım. Çince yaptıktan sonra arkadaşlar zaten yapacağınız pek bir şey kalmıyor. Çince yaptıktan sonra arkadaşlar dükkana geliyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar on kez Amber yazıyorsunuz. Mesela bir. Ama silerek yazıyorsunuz arkadaşlar. iki. Bir de basıyorsunuz. Daha sonra tekrar siliyoruz. Tekrar yazıyoruz. üç. Tekrar yapıyoruz. dört. Tekrar yapıyoruz. beş. Tekrar yapıyoruz. altı. yedi. sekiz. dokuz.
on. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra zaten e, pek bir şey de kalmadığı için arkadaşlar kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz diyecektim ki bir saniye. Bunları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bunları kapatmanız çok önemli ve kulübünüz varsa arkadaşlar kulübede e, şu şekilde örnek göstereyim mesela. Aa, bu arada bir şey daha unuttum. Arkadaşlar bir de bir içerik ücretsiz üreticisine destek verin, ben mesela Rosetman diyeceğim. Ve arkadaşlar o kalırken buraya ne yazacaktık? Ha, düşünün arkadaşlar, ben klana yazıyorum. Klana e, Free Amber yazıyorsunuz mesela. Klana bunu yazıyorsunuz. Bir beş on kez yazdıktan sonra arkadaşlar kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de e, verdiğim taktikler garanti değil. Fakat arkadaşlar bu Pie Quest gerçekten garanti arkadaşlar. Yani beleş ve ücretsiz bir şekilde Brawl Pass alabilirsiniz arkadaşlar ve Amber'ı da alabilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer böyle güzel taktikler istiyorsanız e, bu videoyu sizden yüz like bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.